Sevgili takipçilerim, bugün Ankara'da Kokoreççi Umut Usta'dayız. Ocaktaki dumanı görüyorsunuz. Buradan yukarıda makinemize bakıyoruz. Elektrostatik filtre ve koku filtresi. İçerideki duman bu vaziyet. Elektrostatik filtre ve koku nötralizatörü. Şimdi dışarıya bakalım. Bacamız yok her zamanki gibi. Ankara Sincan Kokoreççi Umut Usta. Şimdi dışarıya bakalım. Videoyu kesmiyoruz. Rahat görünsün diye. Bacamız burada. Üstte de izin vermeyenler. Dışarıda herhangi bir koku ya da duman hissedilmiyor. Ha belki bacaya burnunuzu dayarsanız bir iki metreden hissedilebilir. Ama şu anda burada bir şey yok. Kokoreççi Umut, Ankara Sincan. Baca burada. Duman da içeride.